Merhaba değerli arkadaşlar. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Esenler ilçesinde yapıyoruz. Vatandaşlarımıza döviz fiyatlarında yaşanan düşüş market fiyatlarına yansıdı mı yansımadı mı diye soracağız. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Henüz bugüne kadar kanalımıza abone değilseniz lütfen öncelikle kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açtıktan sonra videolarımızı beğenirseniz mutlu oluruz. İyi seyirler. Döviz fiyatları düştü. Bu durum marketteki fiyatlara yansıdı mı yansımadı mı?
Yansıdı.
Düştü mü market fiyatları? Düştü mü?
Yok.
Market fiyatları düşmüyor. O zaman yansımadı.
Evet.
Fiyatlar düşmedi. Döviz fiyatları biliyorsunuz düştü.
Evet.
Bu marketlerdeki gıda fiyatlarına yansıdı mı yansımadı mı?
Ya çoğu yansımadı çünkü çoğu market tekrardan yükseleceğini biliyor. Bu yüzden bence çoğu düşürmüyorlar, evet.
Düşürmüyorlar.
Mesela dolar alacaksanız bir dövizciye gidiyorsunuz. Dövizci normal şu anki doların fiyatından daha fazla fiyatını veriyor.
Söylüyor.
Hani dolar alacaksınız mesela bir bankadan veya şeyden alacaksınız. Nasıl diyeyim? Kredi kartı üstünden alacaksınız. Dövizciye gidince fazladan veriyorlar.
Tam oldu.
Hani düşürmüyorlar.
Daha yüksek veriyorlar.
Yani şu anda market fiyatlarına baktığın zaman direkt olarak bir gün içinde yansıdığını söylenemez ama bu gelen haberlerle yansıyacak gibi. Benzin fiyatlarındaki değişiklik mesela 1,5 lira indirim gelecek diyorlar. Yani umarım yansır. Bu hepimiz için iyi olur.
Henüz takip etmedik tabii ama düşmediğini düşünüyorum. Çünkü burada esnaflar da, buradaki insanlarımız da biraz böyle bu konuda hassasiyet göstereceklerini de düşünmüyorum.
Bu oranda düşmedi diyorsunuz. Tamam.
Yansıdı abi.
Yansıdı mı?
Düştü, düştü de iyi oldu. Düştü de iyi oldu.
Abla gel.
Evet.
Peki, döviz fiyatları düştü biliyorsunuz. <clears throat> Market fiyatlarına yansıdı mı bu?
Hiç düşmedi marketlerdeki fiyatlar.
Daha düşürmediler.
Hiç düşürmediler.
Ya nasıl düşmedi?
AKP'ye veriyorsun ya, AKP'ye veriyorsun ya.
AKP'ye verirsen nasıl?
AKP yaptı zaten.
Git AK Parti yoğurt alabiliyor musun? Yağ 10 milyon etti paket yağı ya.
He. Hadi.
Aklıma
Sana yağı 10 lira mı oldu?
Evet o oldu.
10 milyon oldu kardeşim, gidersen alamıyorsun.
Sana yağı 10 lira mı?
Ay senin ben AK Parti'ne.
Evet.
Ay
130 milyon oldu şey ya.
sonucunu görürsünüz iyi.
CHP.
İhtiyaç var mı yok mu?
Allah niye karıştırıyorsun sen? Allah niye karıştırıyorsun?
Allah'la işiniz olmasın ya.
O da Allah yolunda
O
İşte beynini
çünkü.
da Allah yolunda değil ama değil, değil.
yıkıyorlar. Allah Allah. Ne Allah ya? Ne Allah?
Değil, değil.
Yapma gözünü seveyim ya.
Ya markete git, marketlere git bak ne haldesiniz.
Olsun olsun olsun, biz memnunuz, biz memnunuz.
Ayşe ama biz öldük.
Erken seçim var mı yok mu?
Olmasın, olmasın, olmasın.
10 milyon olmuş ya çocuk maması ya.
Çocuğuna mama alamıyor ya, alamıyor.
Ay AKP'nin
Ha tabii tabii size.
Döviz fiyatları düştü, bu marketlere yansıdı mı yansımadı mı?
Yansımadı, yansımadı.
yansımadı.
Hepsi aynı kardeşim.
Bir yoğurt 30 milyon olmuş ya. Yoğurt 30 milyon oldu mu ya?
Peki.
Yansımadı mı kardeşim, yansımadı. Bir paket yağ 10 milyon olup zeytinyağına yakın gidemiyorsan, yoğurtlara yakın gidemiyorsan. Battık ya, benim çocuğum bir çocuğuna mama alamıyor ya.
Çok pahalı.
Fakir bir koca çalışır bakamıyor ya.
119 lira olmuş dedi.
Evet 110.
Döviz fiyatları düştü, bu marketteki gıda fiyatlarına yansıdı mı yansımadı mı? Düştü mü onlarda yok.
Hayır, şu an aynı her yer.
Hiçbir şey düşmedi.
Evet.
Tamam. Döviz fiyatları düştü biliyorsunuz.
Evet.
Bu marketlere yansıdı mı yansımadı mı?
Yansıyacak. Ya sabır. Sabır edeceksin abi. Sabredeceksin. Bak sabredeceksiniz. Sabredeceksiniz. Bak ben burada açık söylüyorum. Açık söylüyorum. BİM market, Şok market, A101. Bak ben bunlara karşıyım. Ben her zaman söylüyorum. Bunlara derhal müdahale edilmelidir. Bu üç market eğer indirime giderse herkes indirime gider.
Marketler düşürmedi, her şeyin sırası var.
Tabii canım, tabii yansıdı ya, fiyatları yansıdı tabii. Ya hayır. Ya şey,
Marketler düşürdü mü fiyatları diyorum.
Yok abi düşürmedi.
Daha düşürmedi.
Hayır,
Yansımamış. Döviz fiyatları düştü. Bu durum marketlerde gıda fiyatlarına yansıdı.
Yine aynı fiyat düşürmüyorlar. Yine aynı fiyat. Evet. Dolar yükseltiyorlar. Zam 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 zam. Dolar yükselmiş. Şimdi dolar indi. Yine aynı fiyat.
Döviz fiyatları düştü efendim. Bu marketlerde gıda fiyatlarına yansıdı mı yansımadı mı?
Dünya karşı çıktı. Adam ne yapsın?
Soru ayrı. Gıda fiyat döviz düştü.
Düşecek.
Gıda fiyatları da düştü mü düşmedi mi?
Düşecek.
Düşecek daha.
Düşecek.
O da esnafın görevi.
Daha yansıyacak.
Tabii ki azıcık bir şey insaflı fiyatları az bir şey düşürsünler.
Tamam. Son soru efendim. Erken seçim.
Ben de esnafım.
Düşürdünüz mü?
Düşürdüm. Dolarla alıyorum, dolarla satıyorum.
Düşürdünüz.
Evet.
Yansımadı.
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 Döviz fiyatları düştü.
Evet.
Bu gıda fiyatlarına yansıdı mı yansımadı mı?
Hayır. Hayır, hiçbir şekilde yansımayacak.
Aynı
Hiçbir şekilde yansımayacak. Hayır.
Aynı
Hiçbir şekilde yansımayacak. Hayır. Bu fırıncının, bu esnafın hali çok kötü. Bizim halimiz de kötü. Mesele döviz meselesi değil ki. Mesele enflasyon zaten.
Ama işte dövize bağlı diyorlardı, arttırıyorlardı hemen.
Evet, her şey dövize Hiç alakası yok bunun.
Döviz düştü, niye düşürmüyorlar? Öyle mi?
Evet, dün çıkan yasanın bizim ne kadar bize yük olacağını herkes farkında mı acaba?
Değil mi?
Tabii ki, tabii ki. Bizim vergilerimiz de.
Bizim paramıza zenginlere şey verecek diyorsunuz.
Tabii canım, benim bankada dolarım yok ama doları olan bir insan için ben vergi vereceğim. Bu ne kadar doğru, ne kadar yanlış veya?
Şu anda yansımadı, yansımaz da. Niye biliyor musun? Bizim esnafımız o kadar katlar ki, o kadar katlar ki. Yani fatura isteyip de gidip şikayetçi olsan belki gelip müdahale eden de olmayacak. Müdahale eden.
Döviz düştü, marketlere yansıdı mı yansımadı mı?
Yansımadı abi.
Aynı devam.
Aynı devam, aynen. Dediğiniz gibi doğrudur.
Market fiyatları düştü mü düşmedi mi?
Düşmez abi.
Düşmez.
Çıkar düşmez.
Yansımaz mı?
Düştü mü onlar?
Ha, düşmesi yansımadı tabii. Çıkarken yansıyor da düşerken yansımıyor.
Bence yansıdı abi. Bir teneke almış 150 milyon yani.
Artış yansıdı, düşüş yansımadı yani.
Düşüş yansımadı abi.
Düşüş yansımadı.
Şimdi ben en kötü PlayStation'a bakın abi. En kötü 20 milyar. E bize yazık değil mi abi? Düşen yok abi.
Gıda fiyatları düştü mü düşmedi mi?
Ya düşmedi abi, zaten yükseliyor şeyden sonra, yılbaşından sonra daha düşmedi. Döviz düştü ama.
Yok, hala aynı. Hala aynı abi.
Hala aynı.
Aynen.
Yok abi, ben 2 ay önce 5 liraya aldığım şey şu an 12 liraya alıyorum.
Düşen bir şey yok.
Yani hiçbir şey düşmedi. Daha gidiyorum, her gün gidiyorum. Yine daha da zam gelmiş.
Daha markete gitmedik ama düşmedi diye görüyoruz.
Daha yansımadı.
Düştü, düşer, düşer yani. Şimdi vatandaş çocukları şey yapıyorsunuz, çocuklar CHP falan diyor ama değil yani.
Abi derler, ona mı karışacaksın?
Evet.
Çocuk der yani, oyuna niye karışıyorsun?
Evet, değil.
O da bir seçmen.
Şimdi yok bak.
2 gün sonra
Gel. İnönü askere alıyorsun beni.
İnönü zaman
askere alıyorsun diyor, niye oyuma karışıyorsun?
Bir dakika. İnönü zamanında bütün kuyular kapandı Batman'da falan, yani bir anlaşma oldu.
Ya İnönü 50'den bu yana gelmemiş ki. Sen yanlış söylüyorsun.
Ondan sonra
İnönü 50'den sonra CHP gelmemiş.
Ben bunun için yani kuyula muyula kapanmasın diye AK Parti'ye vereceğiz yani. AK Parti gittikten sonra hangisi gelse gelsin.
Tamam.
Ya düşerse o öteki gıda maddeleri de düşsün.
Düşmedi değil mi daha?
Benzin, mazot da düşsün.
Gıda fiyatları düşse de bir şey değiştirmez çünkü dolar yine yükselecek diye düşünüyorum.
Öyle mi?
Evet.
Yansımadı aynı. Hiçbir şey düşmedi. Bak ben marketleri dolaşıyorum. Emekliyim sabahtan beri. Dedim bakayım düşmüş mü?
Hepsi aynı.
Hepsi duruyor. Bak buna bir çözüm bulmaları lazım aslında.
Düşmüyor yani.
Düşmüyor ki, hiçbir şey yansımıyor.
Düşünce düşürmüyor.
Evet. Mazot düşmesi lazım. Şu anda 9'a düşmesi lazım. Bak iki sefer zam geldi.
Peki.
Yansımadı.
Düşmedi daha.
Düşmedi.
Tamam.
Ya düşecek. Ya yani şimdi
Abi dövizde dolar yükselmiş önce, sonra düşürmüş yani halk aynı şekilde markete gidiyorsun bir şey alamıyorsun. Yani fiyatlar hiç düşmemiş. Fiyatlar hepsi aynı. 300 liralık markete gidiyorsun bir şey alamıyorsun. İki parça alıp geri geliyor. Bir şey alamıyorsun ki.
Döviz işi komple yalan bir şey. Uydurmalık bir şey. Ben 70 yaşındayım, 69 yaşındayım. 1970'lerde bu sistem denendi.
Tamam.
Bu sistem 78'de...
Biz sistemi sormuyoruz. Döviz düştü, gıda fiyatları düştü mü düşmedi mi?
Döviz düşmemiş.
Ben dolar aldım, zarara girdim.
Döviz düşmemiş.
Düşmedi bence.
Düşmedi.
Yansımadı, yansımayacak da bence. Hatta artabilir bence, zamlanabilir.
Hiçbir şey yansımadı. Bugün millet bir yağ alamıyor ya. Bir yağ olmuş 120-130 milyon yani. Hepsi aynı tabii. Bugün ekmek 3 milyon yani. Millet kan ağlıyor. Partiyi de geçtik yani. Milletin hali belli.
Yansıdı. Yani düştü.
Ne düştü abi? Ne zaman?
Ya hepsi düştü. Giden görüyor yani.
Ya 130 lira yine 130 lira düşmemiş.
Yok 120 lira yalan söylüyorlar. Ben 119 liraya aldım.
Tamam. Efendim döviz fiyatları aşağı düştü, gıda fiyatları düştü mü düşmedi mi?
Zamanla o da düşecek.
Daha zamanla.
Aynen, haftaya o da düşer rahat.
Gıda fiyatları düştü mü düşmedi mi? Dolar düştü. Kardeş aç biraz.
Efendim?
Döviz aşağı düştü. Bu gıda fiyatlarına yansıdı mı yansımadı mı?
Birisi ya 50 bin lira yumurtanın kolisi 50 bin lira.
Olmuş mu 50 lira?
Bak 50 lira, git başka aşağıda 100 metre aşağıda 50 lira yumurta. Tuzu kuru demek ki. Tuzu kuru.
Emekli maaşıyla geçiniyor. Emekli maaşıyla
Abi sırtını
2,5 milyonuna nasıl geçineceksin? 2,5 milyonuna nasıl
Abi diyor ki 2,5 milyon nasıl geçineceksin?
Geçinsin 2,5 milyondan. 35 lira ne?
2,5
Geçiniyorum. Emekli maaşımla geçiniyorum.
2,5 lira maaşını.
Hayır, evet 2600.
Abi
geçiniyorsun 2,5 milyon ev kirası ya. Ev kirası.
2,5 kira diyor Esenler'de. Esenler'de kira 2,5 diyor.
Efendim?
2,5 milyon ekmek parasına yetmiyor.
Seninle işim yok benim.
Ya ben de senden işim yok.
Gıda fiyatları düştü mü düşmedi mi efendim?
Hiçbir şey gelen bir şey düşmedi, üstüne koyuyor bile.
Üstüne koyuyor.
Üstüne koyuyor bile.
Milyarda versen bu adam geçinemez.
Bu ortamda geçinemezsin.
Kağıt oynuyordu. Ben de inşaatta demir çekiyordum.
Hayat.
Sen geçinebiliyor musun?
Hayatta pahalı hayatı
Ben geçiniyorum, hem de çok fazla geçiniyorum. Hem de fazla fazla.
Senin o iki maaş.
Fazla fazla. 2600 lira maaşı var.
Fazla.
Bakın kardeşim, bakın, bakın. Öyle konuşmayın.
Makarna alıyorsun, makarna.
Konuşmayın. Öyle yok. Bugün eskiden bu memlekette para kazanlanıyordu. Yalnız çoğusu kahvelerde bu vatandaş gibi duruyordu. Tutanağı yoktu. Bugünkü günde gençler
Abi dolar düştü. Dolar düştü. Gıda fiyatları düştü mü düşmedi mi?
halk isterse düşertir. Bugün BİM'lere gidin. Elinde çantası olan ekmek değil, ekmekten daha fazla çikolata yiyor. Çikolata yemek mecburiyet değildir.
Ekmek kuyruğu var, ekmek kuyruğuna gitme.
Yemesen bir ay çikolata almasan vatandaşlar bakın eğer bir hafta vatandaş mal almasın herkes düşürtür.
Erken seçim olsun mu olmasın mı?
Zor zaten görüyorsun, ayakta duracak halimiz kalmadı.
Hayat zor.
Ya zor.
Ne olacak ülkemizin hali?
Ancak seçime gidilecek, başka çare yok.
Seçim çözüm olur mu efendim?
Çözümdür seçim.
Tazeleme, yenileme.
Tazeleme yeni birinin peşine 20 sene gidersen bu hale düşer bizi.
20 sene çok fazla.
20 sene gidersen bu hale düşürür bizi.
Peki değişim olur mu olmaz mı? Ne olur diyor.
Olması lazım. Sıradan bir vatandaş gelsin belki bundan daha iyi yapar.
Sıra bir vatandaş.
Hepsi bir sıradan bir vatandaş gelsin daha iyi.
Efendim çok kızgınsınız. Hükümet diyor ki yol yaptık, köprü yaptık, baraj yaptık. Ne dersiniz?
Bana ne hayrı var ki? Yapılan köprüden araba geçmiyor. Ona garanti vermiş devlet, para ödüyor ona. Araba geçmiyor oradan. Ben geçen şeye gittim, Karamürsel'e gittim. Köprüden geçmedim. Gidiş geliş 700 küsür bin lira. Geçmedim, İzmit'i dolaştım da gittim.
147,5 lira. Biz de gittik, dönüşte biz de dolaştık geldik.
Dolaştım geldim, geçilmiyor. Yapılan yolda hastaneye gidemiyorsun. Git Başakşehir'de hastane var. Gidebiliyor musun? Gidemem ben.
Niye?
Zaten hastaneden randevu alamıyoruz. Git devlet hastanesinden. Al benim telefonu, randevu al bakayım, alabiliyor musun?
Randevu zor.
Yok, alamıyorsun. Ulaşamıyorsun.
Ne olacak? Ne olacak?
Battı ülke, ne olur? Tek kelimeyle battı.
Teşekkür
Dayı bu dayıya bir alkış dayı, bu dayıya bir alkış. Helal dayı. Helal dayı.
Abi ben anlamam öyle dolardan mulardan fazla. Ben geçimime bakarım.
Gıda fiyatları düştü mü düşmedi mi?
He?
Gıda fiyatları düştü mü düşmedi mi?
Bilmiyorum o.
İşte düşmedi
abi. Hayat güzel mi? Her şey normal mi?
He?
Yani
Çalışıp da işine bakan adam için her şey güzel. Çok yok.
Hiç güzel değil.
Oğlum daha siz dur.
2,5 lira.
Lan daha siz.
Bizim 2,5 lira.
Bizim Bir dakika, Anadolu hesabı sen daha kıçı göpa vermedin. Dur bir göpa ver ondan sonra tabii.
Ben 10 yaşından beri çalışıyorum biliyor musun? 17 yaşındayım şu an.
Hem çalışıyorum
abartsız söylüyorum sana.
Belli
Tek işlerini sürüyorum, ben tekstilde büyüdüm.
Aziz Allah.
Ben sana o kadar ne? Daha hiçbir şey demiyorum.
Şu an yansımış olarak görmedik ama umarım olur. Çünkü halk, evet, şu an ne kadar asgari ücret yükselse de halk şu an sefalet içerisinde. Asgari ücret ne kadar yükselirse yükselsin gıda ve insanların temel ihtiyaçlarının fiyatları da artıyor. Böyle daha kötü duruma geçiyoruz, daha kötü duruma düşüyoruz. Pek bir anlamı yok. Umarım ucuzluk marketleri de dahil buna kendilerini bir çeki düzen verirler ve insanların gerçekten alabileceği fiyatlara düşürürler. Onun dışında
Döviz fiyatları düştü. Bu marketteki gıda fiyatlarına yansıdı mı yansımadı mı?
Döviz fiyatı düşmedi ki hocam. Kim diyor düştü diye?
17 bine çıktıya göre diyorum.
Ha ya yılbaşına 7 liraydı, şimdi 13 lira.
Evet.
Ha, %80 artış var yani.
Evet, şey diyorum 17'den 13'e.
Ha ya o düştü, düşmez zaten. 13 lirayken 12 lirayken ülke yangın yerine dönmüştü. Daha bu 17, 18'in veya 13'ün daha zamları yapılmadı. Yılbaşından sonra yapılacak. Bu şu andaki zamlar 10-11 liranın zamları.
Öyle değil mi?
Daha tabii daha 12 yılbaşından sonra.
Daha zamlanacak o zaman diyorsun.
Tabii zamları düşmeyi bırak, inşallah böyle kalır.
İnşallah böyle kalır.
Çünkü şu anda o gelen dövize gelen 12-13 lirayken gelen yükseliş veya yapılan ithalat veya yapılan üretim daha şeye yansımadı.
Ya yansımadı. Bir de milletin kafası karışık. Tamam faiz olmasın dediler ama şu anda hazinede alıp millete para verecekler. İşte onu hala insanlar anlamış değil.
Daha sıkıntı olacak.
Evet yani bir çok artı eksisi olacak, daha hala oturmadı. O da ilerisi zamanlarda herkes anlayacak ne olduğunu. Teşekkür ederim.
Yansımaz abi.
Hiçbir şey yansımaz,
Yansımaz abi.
Şu anda yansımadı ama çok kısa bir zamanda biraz daha düşeceğini bekliyoruz.
Yansır diyorsunuz.
Mutlaka yansıyacak. Yansımak zorunda.
Abi hala yansıyan bir şey yok ama tabii ki yansıması lazım. Hani yükseldiği zaman nasıl
yansıyorsa
hızlı bir şekilde yüksek fiyatı yapıştırıyorlarsa aynı şekilde inmesi de lazım.
Daha yansımadı.
Daha yansımadı ama yansıyacak diyorsunuz.
Dolar çıkıyor, vuruyorlar.
Amca biraz açalım zahmet. Sen de gelelim.
İniyor, yine aynı fiyat.
Düşürmüyorlar.
Düşürmüyorlar.
Yansımadı. Yansımaz da. Bu ülkede çünkü bir şey fiyatı artıyorsa bir daha da geri düşmesi pek mümkün olmuyor. Kendi vatandaşımız da yine fırsatçı olduğu için kiralarda, ondan sonra marketlerde hep bunu görüyor zaten.
Abi arz talep meselesi, fırsatçı dememek lazım. Arz talep meselesi çok olursa düşer, az olursa artar. Üretim olması lazım.
Tabii üretim olması lazım. O da
Daha önce niye fırsatçı değillerdi? Yani şu an diyelim ki 10 tane daire var, 20 tane talep olursa fiyat artacak.
Arz talep meselesi de var ama genelde hani kiralarda mı öyle yani? Kiralarda adam mesela artırıyor.
Yeni yer yapılmadı olmayınca artıyor. Arz talep meselesi, yani daire çok olursa artmayacak.
Evet.
Olmadığı için artıyor. Yani her şey arz talep meselesi. Yani yok hain market, bu doğru bir şey değil.
Yani
arz talep olacak. Bu mikrofona bir tane varsa 3 kişi istiyorsa artar.
Tabii.
Ama 3 mikrofon varsa 6 kişi bir kişi istiyorsa düşer.
Arz talep meselesi doğrudu. Yani fırsatçılık olarak da ben vatandaşta da birazcık bu...
Döviz fiyatları düştü. Bu gıda fiyatlarına yansıdı mı yansımadı mı?
Abi gıda fiyatları yansımadı.
Hala yüksek.
Yüksek. Bir teneke 4 kilo olmuş 130 lira. Bak dün aldım 130 lira.
119 liraya düşmüştü biraz.
Yok abicim yok, öyle bir şey yok. Ben dün aldım la 130 lira verdim. Dün aldım, dün bak dün aldım. Düşen bir şey yok. Şeker olmuş 16 lira.
Toz şeker 16 lira mı?
Evet. Evet. Ha, abi 16 lira dün aldım işte. Ha, bakabilirsin market daha burada market. Ha.
Yok, düşüyor ama çok az.
Çok az.
Çok az.
Düşmedi.
Düşmedi. Düşmedi. Aynen devam ediyor.
Yansıdı. Ben esnafım. Düşmedi. Yine arttı. Şu an mesela asgari ücret de arttı. Asgari ücretin artması kötü bir şey bir ülke için. Çünkü bu zaman habercisidir her zaman. O yüzden aynen öyle. Şu an Yok.
düşmesi bir şey yapar.
O geçici süreliğine düştüğünü düşünüyorum.
Tamam, artar yine diyorsun.
Evet.
Peki düşmedi mi?
Yani ben marketlere girdiğim kadarıyla pek daha görmedim.
Düşmedi yani daha.
Yani daha ufak tefek var bazı düşecek fiyatlar.
Ama şu an düşmüyor daha.
Yok yok, düşmedi.
Bugün için düştü, evet.
Düştü mü biraz?
Evet.
Ya gıda fiyatları zaten belli abi neyin ne olduğu. Dolar şimdi düştü biraz. Yani etkiler mi bilmiyorum ama bence etkilemez. Yani biraz düşer, çok az düşer çünkü KDV oranı çok fazla.
Gıda fiyatları düşmedi abi ya. Bir kola çekirdek yapalım diyoruz. Kola olmuş 15 lira. Daha ne olsun abi ya.
Düşecek abi. Onlar da düşecek. İnşallah Allah'ın izniyle düşecek.
Düşmedi abi. Arttı.
Şu an gıda fiyatları yansımadı. Elbette bir ay içinde onlar da bir iki hafta içinde düşecek onlar da. Düşer.
Yansır diyorsunuz.
Yansır.
Peki efendim, döviz fiyatları biraz aşağı doğru düştü. Evet. Bu gıda fiyatlarına yansıdı mı yansımadı mı?
Yansımadı, yansımayacak da çünkü piyasalar şu şekilde işliyor Türkiye'de. Döviz kurunun gördüğü en yüksek seviyedeyken fiyatlar neyse döviz kuru düştüğünde de fiyatlar aynı şekilde olur. En basit örneği az önce bir kararname yayınlandı. Eğer yanlış görmediysem benzin, LPG ve dizel motorinden düşecek olan fiyatlar ÖTV'den düşecek, pompa fiyatına yansımayacak. Yani yine halka bir şey yok, vatandaş yine ödeyecek kısacası. Olan da bize oluyor.